Merhabalar, İnsan Kaynakları programınızda Bordro İcmal Raporu ve özelliklerini anlatacağız. Bu raporun özelliğini incelediğimizde tek bir sayfada bordro özet verilerine ulaşmanız amaçlanmıştır. Konuyu uygulamalı bir örnekle anlatmaya çalışalım. Programınızın başlık çubuğundaki bordro ve Bordro İcmal Raporu'nu açalım. Raporu incelediğimiz zaman bordro filtre alanlarında başlangıç ve bitiş dönemlerini seçebildiğimiz ya da merkez ve şubeleri de hızlı bir şekilde rapora dahil edebildiğimizi görmekteyiz. Raporun amacı tek bir sayfada bütün şubelerin verilerini görebilmemiz amaçlanmıştır. Raporun detaylarını incelediğimizde çalışma gün tiplerinde toplam çalışılan günler, mazeretli izin gelmedi gibi raporların toplam detaylarını görebiliriz. Personellerimizin asıl ücret, ikramiye, taşıt yol gibi bütün ek ücretlerini brüt ve net olarak görebildiğimiz alanlar bulunmaktadır. Personellerimizin mesai ya da kesinti tüylerini hızlı bir şekilde raporladığımız alanlar görünmektedir. Raporumuzu tek bir sayfada yöneticilerimize ya da muhasebe ekibine verebilmek için başlık menüsündeki yazdır menüsünü kullanabilirsiniz. Bu sayede personellerimizin bütün gelir detaylarını tek bir sayfada yöneticilerimize ya da muhasebe ekiplerine hızlıca ulaştırabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.